Bu e, soruşturma yürütüyor.
Soruşturma yürütüyor.
Nihat Bey, Mehmet Ali Bey ve Zekeriya Bey. E, ben Nihat Bey'e e, sorgu sırasında ifade verirken e, Zekeriya Öz de e, salona girdi çıktı. Sonra ayrıca bir değerlendirme yapacaklarını e, Nihat Bey aktardı. Ama daha zaten kamuoyunda Zekeriya Öz'ün adı öne çıkıyor ama benim anladığım kadarıyla e, üç eşit e, görev var orada. E, her biri çünkü e, o anda sorgusuna başvurulacak kişileri üçe ayırdılar. Şu kişiler şurada, bu kişiler burada, şu kişiler şurada beklesin. Ondan sonra yine ortak bir değerlendirmeyle e, hakime bizi e, yargıca sevk ederken ne karar vereceklerini orada biçimlendirdiler. Tabii burada e, sorgu sırasında e, ben e, savcıların önüne konan, tabii ki onlar da doğal olarak kendi önlerine gelen e, dosya üzerinden bize sorular yöneltiyorlar. İşte orada biraz önce senin vurguladığın bu işin içine çok şey katmam ve hani adeta böyle bir yamalı bohça, bir düğün çorbasına çevirip her şeyden bir parça bulunsun vaziyeti işin tadını da kaçırıyor. İşte ne bileyim yani tas kebap yaparken e, bir iki sebze, meyve koy, sebze koyarsınız. Onun içine ne bileyim biraz da şeftali koyayım, bir de yumurta kırayım derseniz onun ne tadı kalır, bambaşka bir anlama anlama sürüklenir. O yüzden ben burada biraz bunu görüyorum. Şu, şu anda ben işte o örneğin dokuz saat sürdü sorgu. Orada ben de e, yine onu da açıkladım A R T'de Emin Çölaşan'la yaptığımız programda. E, yine savcılığa duyduğum saygı gereği de, yargıca o hukuk mekanizmasına duyduğumuz saygı gereği ben soruşturma aşamasındaki o sorulardan bahsetmeyi de düşünmüyordum. Ama baktım ki gazetelere çok küçük bir iki bölümü yansıyor. Şimdi dokuz saatlik sorgu ve üç bölüm yansımış. Şimdi o, sadece o bölüm kamuoyunda tartışılırsa e, insanların kafasında ya bunlar sorulduysa şu da vardır. E o varsa bu da olmuştur anlamı gelmesin diye de bir bütünlük içinde bana yöneltilen yelpazeyi aktardım. Peki benim dikkatimi çeken, e, şimdi e, iş, ben hukukçu değilim ama gazeteci olarak gelişmeleri izliyorum.
Peki
Şimdi bir delilden suçluya gitmek var. Bir de birini yakalayıp ondan zorla delil elde etmek var. Şimdi sanki biz de ben benim şahsımda bir ikisini birleştirme gibi. Çünkü dokuz saat boyunca bana yöneltilen soruların sevgili Altaylı'm tümü e, ikiye ayıracağım. Bir kısmı telefon dinlemeleri ama onun dışındakilerin tümü, altını çiziyorum, tümü gözaltına alınmam sürecindeki evde, evimde ve iş yerimde, gazetedeki büromda elde edilen bilgilerin ve belgelerin bana sorulmasıydı. Yani biz şunları şunları edindik. O edindiklerimiz ışığında seni gözaltına aldık ve onları soruyoruz, yoktu.
Örneğin e, gözaltı e, evimde şey, e, altı sayfalık gözaltı tutanağı, yani işte iş yerimdeki her şeyi döktüler. Burada bakıyorsunuz işte kamuoyunda da tartışıldı. Ee, işte Ahmet Necdet Sezer belgesi. Bakıyorsunuz bir okurun faksı. Ona benzer savcı da, altını çiziyorum, çok da ciddiye almamış olmalı ki yani iş yerimden, gazetemden belge e, olarak, kağıt, doküman olarak alınanların çoğunu bana sormadı. Çünkü bazıları büromuzun yaptığı haberlerdi. Ben çıkmış haber, ben herhalde yazı yazacaktım. Şu haberden bir kopya bana getirin, bundan bir kopya bana getirin dedim. Onları e, bir delil olarak e, kolilere koyup getirdiler. Burada e, sanki hani ya gözaltına alalım, o sırada zaten bir şeyler de çıkar. E, böyle e, Mustafa Balbay'ın anlatamayacağı şeyler de olur. Ve ondan sonra bir şey bina edilir diye de bir hava sezdim. Ama bu benim kuşkum. Kenara koyuyorum. Tekrar ediyorum, dokunulmaz değiliz. Aman bana bu yapılamaz, şu yapılamaz demiyorum. Ama ben işin şeklini, biçimini bizi izleyenlerle paylaşıyorum. Bizlerin temel görevi gazetecilikten toplumun bilgi edinme hakkını kullanmasını sağlıyoruz biz. Ve şimdi onu yapan insanlar olarak bizim e, böyle bir ayrıcalığımız var. Bu nasıl bir ayrıcalık olabilir? Belki bir otoyolda itfaiye aracı neyse gazeteci o olabilir diye düşünüyorum. Ya da bir e, ambulans neyse sağlık açısından, e, toplumun bilgi sağlığı açısından gazeteci o olabilir. Hani yoldan erken gitsin. Ama başka bir ayrıcalığımız olamaz bizim. Ama bize yöneltilen, karşı karşıya kaldığımız bu durum, örneğin e, düşünüyorum, Başbakanlıktan bir kişi e, Fatih Altaylı'yı arayıp bilgi vermek istese, örnek olarak söylüyorum, ya da hazineden, bundan sonra düşünecektir artık. Ya benim telefonları dinleyebilirler.
Ya bunu yazdım da zaten artık artık haber kaynaklarımız kurudu. Çünkü kimse telefonla konuşamıyor, kimse ilgisi kuramıyor bizde.
Ya
Tamamen dediğin doğru.
evet, e bu da şimdi demo, bizi demokrasiye mi götürüyor sevgili Altaylı bu?
Peki Mustafa, bir şey daha dikkatimi çekti. Çok bence götürmüyor çok net bir şekilde. Bir şey daha dikkatimi çekti.
Çok açık paylaşıyorum, evet.
Bir şey daha, bu, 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 bu biraz garibime gitti. Jandarma İstihbarat Daire Başkanı Levent Ersöz'ün makam odasında yaptığın bir görüşme var ve bu görüşmenin kaydı sorgu sırasında önüne konuyor senin. Ee, burada bir ilgi, ilginç bulduğum birkaç şey var. Birincisi jandarmanın acayipliği. Yani şöyle acayiplik. Ee, sen de bir görüşme yapıyorlar ve bunu kaydediyorlar. Yani bence orada da bir kandırmaca var. Orada da bir kullanma var. Yani jandarmanın tavrı da e, görüştüğün kişinin tavrı da bir anormal. Yani özel bir görüşme yapıyorsun. Seni davet etmişler büyük ihtimalle. Çünkü jandarma olsa sen pat diye giremezsin. Ve bunu kaydediyorlar. Bu enteresan.
Mümkün değil, <laughs> mümkün mü?
Değil mi?
Yani
Mümkün değil. Enteresan ve e, doğrusu ayrıca açıklanmaya muhtaç. Ama e, gerçekten söylüyorum, çok fazla bilgim yok. Ama e, biraz önce e, sen de vurguladın. Jandarma komutanına biz ya ben geldim bir çay içelim, çayınız demli mi deme e, şansımız yok. Bir davet ve o dönem ben spekülatif de olmasın, e, hani ad vermek istemem. Sadece benim bildiğim altı yedi gazeteci bu tür sohbetleri yaptı. Yani işte insanlar konuştu. Ankara'nın haber kaynaklarından biridir bu tür yerler.
evet.
Ama bunu kaydedip ondan sonra da arşive koymak gerçekten açıklanmaya muhtaç bir durum.
Şimdi o birinci enteresan şey. İkincisi e, bu görüşmenizin kaydı size soru olarak yöneltiliyor orada. E, ve yine iddia o ki bu e, Eruygur'un e, ofisinde yapılan arama sonucunda Jandarma Genel Komutanı, eski Genel Komutanı Şener Eruygur'un ofisinde yapılan arama sonucunda bu kayıt bulunuyor ve size soruyor. Yani sizin az önce söylediğiniz yani e, Balbay'ı bir gözaltına alalım, nasıl olsa bir şeyler çıkar e, havası orada da var mı, yoksa bu kayıt daha önceden acaba ellerinde var mıydı? Yani bu kadar hızlı organize olup hemen, çünkü bildiğim kadarıyla Şen Uygur senden sonra e, ifade verdi.
Aynı gün.
Aynı gün ama senden sonra verdi.
Ha, benden sonra ifade edin.
Ee, şimdi senden sonra ifade veren birinin e, evinde bulunan kanıt hemen anında deşifre edilip onca kanıt arasında sana soruluyor.
Doğru. Hı hı.
Burada bir acayiplik sezinledin mi sen?
Şimdi şöyle, durum acayip başlı başına. Şu anda e, sevgili Altaylı vurguladığın hangi olasılık olursa olsun bence acayip. Bu e, açıklanmayı muhtaç bir durum ama benim dışımda bir durum. Eğer yine hukuksal olarak anlatmak <laughs> gerekirse durumun mağduru benim, doğrusunu istersen.
Evet.
Çünkü samimi bir sohbet, e, kimler, e, kaç kişi ben şu anda örneğin hükümetten sayabilirim. Kendi aralarında dost ziyareti yapanlar, e, ne bileyim yargıda işte hükümete yakın olup sivil araçla birbirlerinin evlerine gidip gelenler. Oraların birinde e, özel bir kamera olsa ve çekime alınsa e, kim bilir ne tür sohbetler vardır. Bir defa e, hukukta da bu tür şeylerin yalnız, onu da vurgulamak isterim. Benim aleyhime ya da lehime o ayrı zaten ama e, delil niteliği de yok. Çünkü e, çekim tarafların bilgi dışında adı üzerinde gizli kamera olayı.
Gizli. Peki Mustafa, şimdi yine orada bir şey enteresan var. Ee, size bir okurdan gelen faks. Kamuran İnan'ın Milli Seferberlik Hareketi'nin e, faksla yolladığı davetiye. E, bu da size sorulanlar arasında orada ve e, ilginç mesela. Bu e, sizin evinizde mi bulunmuş söylediğin gibi, yani evden mi çıkmış e, yoksa acaba telefonlar gibi fakslar da mı dinleniyor?
Gazeteden. Şimdi gazeteden e, kayıtlardan söylüyorum. E, dokuz nolu belge.
Evet.
dokuz nolu belge e, ve belgenin adını da e, sevgili Altaylı Ahmet Necdet Sezer ibaresiyle başlayan doküman olarak koymuşlar.
Evet.
Bu bir tek buna benzer on beş kadar durum var sevgili Altaylı. Ben durumu çok Aziz Nesinlik hale getirmek ve e, daha da sulandırmak istemiyorum. Samimiyetle söylüyorum. Ama e, bu opera, bu soruşturmayı e, nasıl da olabildiğince geniş tutup ne bulursak koyalım havasına girdiğini anlatmak için çok ilginç bir örnek. Sanki böyle e, işte e, şu anda e, böyle e, Ahmet Necdet Sezer adı ayrıca önde. Sanıyorum bu e, operasyonu düzenleyenler e, Ergenekon'un her yere ulaşmasını istiyorlar. Acaba orayla da ilgili bir şey var mıdır gibi bir arayışın da e, sanki bir izini sezdim. Çünkü Ahmet Necdet Sezer belgesi, yani onun içinde olduğu bir durum var mı gibi bir yaklaşım gördüm oradan.